Hello. Lilo TV için oturup Dilara Tunes'u aradan çıkaran Dilara. Vallahi o kadar mutluyum ki şu an size tarif edemem. İki videoyu aynı anda çıkarmak demek benim için çok önemli bir şey arkadaşlar. Her zaman olmuyor. Ne yazık ki bugün size çok saçma sapan bir şey göstereceğim. Efendim ben seneler önce, seneler evvel daha bu işte Lilo TV yeni başladığı zamanlarda diyebilirim. Aslında bir YouTube denemesi yapmıştım. O zaman blog yazıyordum ve bu blog yazılarımın da tuttuğunu düşünüyordum ve o yüzden de YouTube'da bir şansım olabileceğini düşünüyordum. Ama o zaman çok farklı bir dönemde, 2017'den bahsediyoruz. 2017'deki Dilara olayı tam kavrayamamış. Ve elimde bir tane video var. Daha önceden çekmişim işte. Ve bu videoda kendimi gömeceğim. Önceden ne yapmışım? Birazcık böyle olaylardan konuşacağız. Nasıl bir olaymış, ne yapmışım, nasıl şeyler yaşamışım falan. Kanala ilk kez denk geldiyseniz abone olun. Instagram falan. Instagram'a epey bir insan geldi. Çok ama çok teşekkür ederim. Yani YouTube'a videoyu yükledim. O kadar izlenmedi. Instagram'a ufak bir parçasını koydum. Instagram'ın başka bir gücü var demek ki. Teşekkürler, sağ olun. Hiç gücenmedim. Efendim 2017, o zaman tabii internet challenge'ları var ve insanlar böyle daha çok soru cevap yapacağında ve çok fazla böyle kendisine soru soran olmadığında internetteki belli başlı soruları alıp cevaplıyordu. Böyle bir dönemden geçtik. Evet, çok karanlık bir dönem olabilir ama böyle bir şey yaşandı mı? Evet ve o zamanki Dilara'yı size göstereyim efendim. Bu videoyu bulamazsınız. Çünkü liste dışı mı yapmışım, gizli mi yapmışım, ne yapmışsam artık bulamazsınız yani. O yüzden burada birlikte izleyeceğiz. Bakalım o zamanki Dilara ile aramdaki fark neymiş? Ne kadar yaşlandığımı göreceksiniz şimdi. Haydi bismillah. Çok suratı asık başlamışım olaya, neden bilmiyorum ama hadi.
Hoş geldiniz. Size şebeklik yapamıyorum ben. Onun farkındasınız herhalde. Onun yerine başka şeyler yapmak istiyorum.
Cringe. Allah kahretmesin. O kaşlar ne? Neden öyle bir kaşlar? Öncelikle bir imaja bakalım. Uf. Bu arada o bluz hala duruyor bende. H&M'den almıştım. Sapasağlam. Hiçbir şey olmadı ya. Bak üzerine boylu boyunca şarap dökmüşlüğüm var. Ama bana mısın demedi, sapasağlam. Sonra bu üzerimdeki o aslında böyle sahilde falan giymelik de bir şeydi. Böyle tiril tiril bir şeydi. Penti'den almıştım zamanında. Çok severek giydim. Ama o beni birazcık şişman gösteriyordu kesiminden dolayı. Zaten çok da zayıf değildim açıkçası yani. O yüzden onu elden çıkardım bir iki sene önce. Kolyeler gitti. Bir tek işte o incili kolye duruyor. Ve başımdaki de bir yerlerde duruyor ama nerede bilmiyorum ama kullanmıyorum. Çünkü o da esnedi falan. Elastisitesini yitirince pek bir anlamı kalmadı. Nedense yerde oturmuş çekiyorum. Onu anlamadım. Niye yerde oturmuş çekiyorum acaba? Çok alakasız bir yerde çekiyorum yani. Hı. Arkada çiçek mi çek falan.
Şimdi internette şöyle bir challenge varmış. Ben bu ara challenge'lara gene kafayı taktım. 30 tane soru sormuş. Ben hepsini cevaplamayacağım.
<laughs> Challenge yapıyorum ama hepsini cevaplamayacağım. Challenge anlamış mısın sen acaba? Gerizekalı. Bir ara hakikaten çok fazla internet challenge'larına kafayı takıyordum ama. Evet, 30 gün film izle, 30 gün şu müziği dinle, bilmem ne falan öyle şeyleri çok yapardım. Bu soruların hepsini neden cevaplamamışım bilmiyorum. Zaten videoda 4 dakika falan ama ne kadarını izleriz onu da bilmiyorum. Ama bayağı bir dertli oturmuşum başına. Kaşlar çatık, böyle bir sinirim varmış. Niyeyse. Beğenmedim. Devam.
Çünkü bazıları gerçekten çok saçma. Şimdi bakalım, size güzel güzel sorular cevaplayacağım. <laughs> 10 yıl sonra nerede olmayı düşünüyorsun? 10 yıl sonra Amerika'dayım kesin, tekrar gitmişim. Ve işimi kurmuşum. 10 yıl sonra işimi kurmuş olduğumu düşünüyorum.
10 yıl olmadı tabii, 8 yıl oldu ama 8 yılın ardından şunu diyebilirim ki 8 yıl önceki Dilara Amerika'ya geri dönmedin. Çünkü dolar. Sen o doları hiç hesap edemedin. Doların ne kadar <laughs> artabileceğini hiç hesap edemedin. Ama işini kurdun en azından. İşle alakalı bir sıkıntın yok. Hani en azından o kaygı gitmiş. Çünkü bunu ben ilk yaptığım zamanlarda bir iş kaygısı vardı. Çünkü işten yeni ayrılmıştım ve gerçekten psikolojik olarak beni zorlayan bir süreçten geçiyordum. Yas tuttuğum bir süreçti ve o yüzden o benim kafamda çok büyüyordu. Neyse devam edelim efendim.
Uyuşturucu ve alkol üzerine düşünceleriniz.
Ne biçim soru be? Hakikaten çok saçmaymış sorular.
Yeşil alkollü değilim kesinlikle. Alkol de kullanırım.
Hala değilim.
Uyuşturucu değil de yani Amerika'da esrar içilmesinin yasal olması biraz fikrimi değiştirdi açıkçası.
Evet, önceden ben esrarın çok böyle inanılmaz derecede kötü bir şey olduğunu ve hani böyle şimdi yine yasaklı madde bir şey söylemeyeceğim. Hani suistimale çok açık bir şey olabilir gerçekten ama hani bunu böyle daha tıbbi sebeplerle kullanıyorlar ya orada, bunu gördüğüm zaman oha yani o kadar da korkulduğu gibi değilmiş. Doğru bir biçimde kullanılırsa, doktor işte yazarsa vesaire falan o kadar da hani absürt bir şey değilmiş gibi geliyordu ama evet ne yazık ki bunu çok fazla suistimal eden insanlar var. Yani 4-20 tayfayı pek anlamıyorum ben. Yok ama alkol denince hep söylemesi hala aram iyi.
Din hakkındaki düşünceleriniz. Din hakkında düşünmüyorum. <laughs>
<laughs> Din hakkında düşünmüyorum. Hala düşünmüyorum.
İntihar etmeyi düşündünüz mü? Hayır. Hiç.
İntihar etmeyi düşünmedim ama 8 senedir. Yani bazen hiç keşke doğmasaydım dediğim zamanlar olmuştu. Yani ölmek istemiyorum ama keşke hiç doğmasaydım. Onu çok söyledim ne yazık ki. Geçtiğimiz 8 sene iyi tarafları falan da çok olsa da gerçekten çok zorlayıcı bir süreçti benim için. Neyse. Biraz üzüldüm bak şimdi, o zaman daha hala umudum var. <laughs>
Burcunuz nedir ve kişiliğinize uyuyor mu? Burcum Aslan. Aslan burcum yani normalde çok şey derler ya mesela Aslan burcu pahalı hediyeler sever, hep pahalı şeyler sever. Ben öyle bir insan değilim.
Hala değilim ya. Allah kahretsin. Keşke olsaydım. Vallahi öyle olunca daha kıymet biliniyor. Bunun muhabbetini yapmıştık ya önceden. Artık bundan sonra metale alerjimiz var. Sadece altın takıyoruz falan. Hala altın değil bu arada ama keşke olsaymış. O zaman çok kendime mi layık görmedim acaba? Böyle lüks şeyleri, güzel şeyleri. Ya da böyle hani öyle bir dönem ki yok ya ben öyle şeylerden hoşlanmıyorum. Tam bir pick me.
Yani ben hiç öyle şeylerden hoşlanmam falan. Böylesi daha cool oluyor. Neden halbuki yani? Yani her şeyi hayatına adapte edebileceksin halbuki. Gerekiyorsa lüks şeyler, gerekiyorsa basit şeyler. Ortamına göre, kafana göre. Şimdi olsa mesela öyle şey düşünmüyorum ve bunun hani Aslan Burcu'yla alakası olduğunu da düşünmüyorum bu arada hala. Şimdi artık bir de şöyle bir şey var ya, yükseleni, Ay burcu, Venüs nerede, yok Jüpiter'i nerede bilmem ne. Yani ben onları hiç takip edemiyorum ya. Unutuyorum, her seferinde unutuyorum. Bak her seferinde çıkartıyorum o tabloyu, sonra unutuyorum. Aklımda kalmıyor.
Hayatınızda en mutlu olduğunuz zaman. Faith No More konseri. Kesinlikle.
Harika bir gündü. Faith No More konseri. İnanılmaz güzel bir konserdi arkadaşlar. Of, baldan tatlı. Mike Patton'a dokunabildim o gün. Yani Faith No More konseri gerçekten çok güzeldi. Ama şu an düşünüyorum, hayatımın en güzel günü Faith No More konseri miydi? Düşünmek lazım. Camel konseri de çok güzeldi. Sonrasında bir de Camel konserine gittim. O da harikaydı. Ve o gün böyle bayağı bir İstanbul'u turlamıştık falan. Dolmabahçe'ye gitmiştik abimle. Güzel şeyler yemiştik sonrasında. O yüzden keyifli bir İstanbul turunun ardından Camel konseri güzeldi yani. Öyle hatırlıyorum. Başka? Yani böyle sadece etkinlik üzerinden değerlendirmişim güzel bir günü. Hayatımın en mutlu günü. Mesela insan şöyle bir şey bekler. Mezun olduğum gün. Ama demek ki öyle hissetmemişim o zamanlarda. Şu an düşünüyorum. Belki Lady Shiko'nun geldiği gündü. Onu da düşünmemişim mesela. Ben bunu bir düşüneyim. Hayatımın en mutlu günü neymiş? Üzerine düşünmesi gereken bir şey.
Geleceğinizin nasıl olacağını düşünüyorsunuz demiş. Geleceğimde çok zengin olacağımı düşünüyorum.
Dostum sana kötü bir haberim var. Geleceğinde çok zengin olmadın. <laughs> Yani en azından şimdilik. 8 sene içerisinde öyle çok zengin olmadın. Ha, bazı şeyler daha farklı artık o zamana göre. Mesela bir konfor vardı ama o konforu görmezden mi gelmişiz? Çok mu cepte görmüşüz? Bazı şeyleri bilemiyorum. Şimdi mesela o konforun daha da azaldığını hissediyorum ama ya da şöyle söyleyeyim, konfor azalmadı belki ama daha farklı şeylere yöneldi. Mesela para harcama mevzularında sıkıntılı zamanlarım oluyor, olmuyor değil. Yani mesela işte bu evin kirasını nasıl ödeyeceğim? Ama en azından şöyle düşünmek lazım. İstediğim yerde, istediğim gibi bir ev kiralayabildim. Bu benim için yeterli bir şey şu an için. Evet tamam, borcu var, hala devam ediyor ve ben çıldırmıyor muyum bu konuda? Evet, ama yine de hani böyle parayı daha farklı yönlendirebilme, daha farklı bir düşünce yapısı oluşuyor insanda. O zamanki Dilara bunu yapamazdı. Yapamazdı çünkü hep öncelikleri farklıydı. Şöyle hep önce evdekilerle mutlu olacaksın, evdekiler iyi olacak. Ondan sonra sen yapmak istediklerini yapacaksın. Öyle bir Dilara vardı ve ne yazık ki bu durum beni mutlu etmedi diyebilirim. Öyle söyleyebilirim. Hatta o kadar mutsuz etti ki yaşadığım stres ve sıkıntılar daha sonra bana hastalıklar olarak geri döndü. Ve onlardan uzaklaştığım zaman kendimi daha iyi hissedebildim. Her ne kadar ailemi sevsem de, her ne kadar o evin konforuna alışmış olsam da değişiklik yapmak beni daha iyi bir kafaya, daha rahat bir hissiyata itti. Mesela diyorum ya işte borçlarım var vesaire ama o zamanki Dilara kadar kaygılı değilim. O zamanki Dilara kadar da mutsuz değilim. Neyse, devam.
Shuffle'dan çıkan ilk şarkıyı söyle demiş. Bakalım.
Fancy Kicks'ten çıkan ilk şarkı Grimes ve Brel, Oblivion.
Oblivion. Bakalım mı şimdi Spotify'da? Yine Fancy Kicks listesine bakalım. Madem öyle Fancy Kicks'ten gitmişiz. Buradaki Fancy Kicks'ten Shuffle'dan Plastic Hamburgers Fantastic Negrito. Güzel şarkı. Bir tane de açayım ya. Sweet Beautiful Ones. Bu listemi seviyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Ziyaret etmek istediğim bir yerden bahset. Fas'a gitmeyi çok istiyorum.
Hayatta gitmem. Param olsa da gitmem. Niye Fas'a gitmek istemişim acaba o zaman? Kafamda ne vardı acaba? Asla. Asla. Asla gitmeyeceğim yerler arasında Fas ve Arapların yoğunluklu olduğu yerler. Şimdi olsa nereye giderdim? Yani gezip görmek istediğim yer olarak düşündüğümde Karayiplere gitmek isterdim ve Kore'ye de gitmek isterdim. Ne yalan söyleyeyim, Kore'de güzel olabilirdi. İşte insanın fikri nasıl değişiyor.
Pop müzik hakkındaki düşünceleriniz. Çok sıradan. Önemli olan diğer şeyleri sevmek biraz.
Pop müzik şimdi belli bir sebepten dolayı çok seviliyor değil mi? Yani sonuçta herkesin sevebileceği şeyler olduğu için hani pop oluyor açıkçası. O yüzden daha fazla kesime hitap edebildiği için popüler oluyor açıkçası. Ama biraz daha farklı şeyler dinlemeye insan kendini itmeli. Hala bunun böyle olduğunu düşünüyorum. O yüzden birçok pop sanatçısının şarkılarını da yüzeysel buluyorum hala. Hala bunu söyleyebilirim. Ama bunun yanında popüler müzik kötü mü? Hayır değil. Bunu dinleyen insanlar sığ mı? Hayır değil. Yani belki önceden çok yargılayıcı bakardım öyle şeylere. Artık öyle bakmıyorum. Pop müzik dinleyen insanın hani zevkinden dolayı onu yargılamıyorum. Onu önce başka şeylerden dolayı zaten yargılıyorumdur. Pop müzik zevkine gelmiyor artık sıra arkadaşlar. Yani politik görüşünden tutun, yemeği yiyiş biçimine, kadınlara karşı davranışından tutun. Yani olaylar iyice böyle sertleşti ya memlekette. O yüzden işte sen pop müzik dinliyorsun, o yüzden seni sevmiyorum gibi bir şımarıklık yok yani. Bu memlekette öyle bir şey yapamazsınız. <laughs>
Geçen yıl yaşadığın en iyi ve en kötü olaylar. Geçen yıl çok kötü olaylar yaşadım. O yüzden hiçbirini hatırlamak istemiyorum. Geçen yıl çok fazla cenazeye gittim. O yüzden geçen yıl yaptığım en iyi şey eski işimden istifa etmekti kesinlikle.
Evet. God damn it. Hatıralar. Şimdi 2015'te bir işe başladım. Tamam mı? 2015'in Ağustos'uydu. 2016'ya işte devam etti bu. 2016 senesinde bu çalıştığım yerdeki kişilerin bir takım hareketleri beni çok ama çok rahatsız etmeye başlamıştı. Emeği suistimal eden insanlardı. Böyle dışarıdan bakıldığında çok cool, böyle çok hani kafadar insanlar gibi dursa da aslında yaptıkları işin ne kadar sağlıksız olduğunu, o paraların birilerinin cebinden çıkıp birilerinin cebine girdiğini falan, böyle işin ahlaksızlığını falan görünce ve üstüne bir de emeğinin üzerine çökülünce falan çok kötü zamanlardı açıkçası. Şöyle bir şey olmuştu. Nisan 2016'da babamın babası, dedemi kaybettik. Ve Nisan 2016'da benim iş ile alakalı çok önemli bir projem vardı. Benim getirdiğim proje başına aslında bir prim almam gerekiyordu. Öyle anlaşmıştık en başta.
Hani booking agent olarak çalıştığım için şirkete kattığım herhangi bir böyle etkinlik veya işte bir grubun temsili için ortaya kattığım etkinlik başına benim de bir prim almam gerekiyordu. Ama tam dedemin cenazesinin olduğu zaman projem benden çalındı. Yani ben cenaze mevzularını düşünürken adam benim projemin üstüne yattı. Yani bırak primi falan, hiç öyle bir şeyin bahsi bile geçmedi. Ve hani sen artık oraya gitmiyorsun, sen artık bu projeye dahil değilsin gibi bir muameleyle karşılaştım. Hani bunun şeyle de hiç alakası yok arkadaşlar. İşte adam aslında sana iyilik yapmış, git ailenle birlikte ol, cenazenle uğraş gibi bir şey değildi bu. Benim cenazeye gitmem ve gelmem, hani sonrasında bu etkinliğe katılmam, bütün bunlar için bir zaman vardı ama bu benden çalınmıştı. O zaman bu benim çok ağrıma gidiyordu. Bu yapılan haksızlıklar, sadece bu da değil, daha bir sürü başka başka şey vardı. O ortamdaki sağlıksız, işte mobbinge varan hareketler falan. Ve ben de ha öyle mi? O zaman oraya gitmiyorsam ben buraya da hiç gelmiyorum diye o gün istifayı vermiştim. Yani dedemin vefatı, işten ayrılmam, ardından anneannemin vefatı ve sonrasında gelen o depresyon atağı ve işsizlik süreci, hani ben ne yapacağım kaygısı o zaman gerçekten çok kötüydü. İşte Lilo TV'ye başlamamdaki sebep de odur yani. Acaba yapabilir miyim, olur mu diye düşünmemdeki sebep oydu. O yüzden de evet, 2016 gerçekten bok gibi bir yıldı. Yani daha kötü zamanlar da gördük elbette ama o senenin bokluğu, o senenin cenabetliği hiçbir senede yok yani. 2016'nın en iyi zamanı neydi ya? İnanın öyle bir şey yok yani. 2016'da güzel bir gün yok <laughs> ya. Öyle kodlamışım kafada. Mesela şimdi düşünüyorum yaşadığım en iyi şeyi en kötü şey olarak diye. Yaşadığım en kötü şey işte az daha ölüyordum, ölümden döndüm. Pıhtı atması. Aynı zamanda Lady'nin vefatı. Yaşadığım en kötü zamanlar. Belki Lady'nin vefatı öbüründen daha çok etkilemiştir. Ama yaşadığım en iyi zaman diye düşünecek olursam kendi evime çıkmam. Yani öyle o kadar da kötü değil bazı şeyler. Evet, kötü zamanlar oluyor ama iyi zamanların da tamamen üstünü silemiyorum artık 2016'da olduğu gibi. O yüzden de benim için bir gelişme var demek ki. Devam.
Eğitimin ne kadar önemli olduğunu düşünüyorsun? Eğitim bir yere kadar önemli. İş konusunda değil. Eğitim kişinin kendini geliştirmesi konusunda önemli. Onun dışında bir yere kadar. Onu da yani illa okula gidip gerçekleştirmen gerekmiyor eğitimi.
Bu sözü söylerken işte bu bahsettiğim iş mevzularının da getirdiği o öfke var. Çünkü o kadar ortaya hani emek verip aldığım diplomalar, sonrasında edindiğim deneyimler vesaire falan, bunların hepsi hiç edilip lise mezunu bir adamla aynı maaşı vermişlerdi bana.
Bunu 3 diplomalı birisi olarak söylüyorum.
3 diplomalı. Ay kuzum. Geliyor gelmekte olan. Daha sosyolojiyi bitireceğim. Dur. <laughs> Daha neler neler dur.
Yakışıklı bulduğun 5 ünlünün resimlerini paylaş. 1.
2, 3, 4, aha bu da 5.
Keşke fotoğrafları birazcık daha düzgün editleyebilseymişim. Yani mesela kalp içine <laughs> koyabilirmişim. Hepsinin Tom Hardy olması o değişmedi ya. Tom Hardy bir numaradır. Tom Hardy gibi bir oyuncu yok yani. Adam karizma ya, karizma. Karizmanın önde gideni. Her ne kadar kadayıfa dönmüş olsa da artık hala karizma. Hala değişmedi o yani. Evet. Geçelim.
Nasıl insanlar dikkatini çekiyor? Kendine saygı duydurabilen insanlar. Normalde yani bir insana saygı duymam gerekir önce. Saygı duymadığım hiç kimseyle herhangi bir muhabbetim olmaz.
Bana saygı duyan insanlar. Kendine saygı duyduran insanlar eyvallah. İyi insanlar olabilir ama bana saygı duyan insanlar daha çok ilgimi çekiyor. Aradaki en büyük fark bu olsa gerek. Mikrofon açık bağırıyor adam. Ezan okuması gerekiyor değil mi? Söyleyince de söyledi oluyor ya. Normal değil, normal değil. Bir sıkıntı var. Bugünlük bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Hadi görüşürüz. Ben gideyim de pizza gelsin.